Hocam. Hocam. Ha.
Kendini boğmaya çalış. Kendini boğmaya çalış.
Evet. Evet. Bıraksan kendini boğacak.
Gülizar, Gülizar, Gülizar yatıyoruz.
Bıraksan kendini boğacak.
Gülizar yatıyoruz. Uyuyoruz da. Uyuyoruz da. Yatıyorsun şimdi. Şu omzunu bırak şimdi. Şu omzunu bırak. Gülizar omzunu bırak. Gülizar omzunu bırak. Abim bırak şu omzunu. Abim bırak şu omzunu. Uyuyoruz şimdi. Uyuyoruz. Hadi. Uyuyoruz. Hadi. Hadi. Bir, hadi. iki, bir, iki, üç. Hadi. Hadi. Gülizar uyuyacağız. Gülizar uyuyacağız.
Bunların hiçbirisine gerek. Bunların hiçbirisine
Yat.
Bu defaki
gerek.
Yat.
suç bende. Bu defaki suç bende.
Yat şimdi. Yok yat şimdi. Yok. Ne?
Kelime-i şehadet getirdim ama kelime-i şehadet getirdim ama yandı.
Ne? Hadi. Hadi uyuyacağız. Hadi uyuyacağız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Gülizar abim uyuyacağız. Gülizar abim uyuyacağız. Yat şimdi. Yat şimdi. Gülizar uyuyacağız abi. Gülizar uyuyacağız abi. Yat. Hadi. Hadi yat. Hadi. Hadi yat. Bırak.
Uyudu hocam. Uyudu hocam.
Gülizar yatıyorsun. Gülizar yatıyorsun. Hadi uyuyoruz şimdi. Biraz daha uyuyoruz şimdi. Biraz daha uyuyacaksın.